Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce YouTube'da görmediğiniz farklı bir konseptle sizinleyiz. Pınar ne dersin, gösterelim mi?
<laughs>
Ayaklarımız kelepçeli bir gün geçireceğiz. Neden?
Bence çok zor bir şey bu arkadaşlar.
Aşırı zor Pınar.
Aşırı zor. Yani hadi ele alışkındık. El okeydi.
Ona bir alışkındık.
Ama ayak.
Evet, ayaklar böyle.
Ayak böyle kalacağız.
Aynı anda böyle yürüyeceğiz. Bu değişik konseptle bir gün nasıl geçecek hep beraber göreceğiz. Videoya geçmeden videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bu videoya elli bin like gelirse bu tarz içeriklerden daha çok gelecek.
Evet. Abicim gel takalım hadi. Bu benim bileğime nasıl sığacak ya?
Benim bile...
Asıl benim bileğime nasıl sığacak?
Ay oldu.
Ama çok sıkıyor.
Seninkisi hele.
Hele Pınar'ınki sıkıyorsa benimkini düşünün.
Gel bakayım. Video burada başlamadan bitti arkadaşlar. Kelepçe abimin ayağına <laughs> olmuyormuş.
Gerçekten oldu. Arkadaşlar bakın, elli bin like dedim, az söyledim. yetmiş beş bin, yüz bin like bekliyorum.
Yüz bin, yüz bin.
Çünkü şu anda çektiğim acıyı size kelimeler tarif edemem. Bir Pınar'la yürümeye deneyelim.
Bir dakika, hemen kalktı manyak.
Pınar kalk.
Dur bir dakika.
Pınar gel aynı anda.
<gasps> Oha abi dur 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 dur.
Aynı anda. Oha.
Bir şey söyle. Aa çok kötü. <laughs>
Ne yapacağız biz ya?
Vallahi arkadaşlar yeni uyandığımız için ben açım. Diyorum ki gidip kahvaltı hazırlayalım. Hava da güzel. Bir dakika, kahvaltı hazırlayıp acaba dışarıda mı yesek? O ayağımız karpuz, normal ayağımız çilek. Bir yürüyüş denemesi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. bir, iki, üç.
Geç hadi.
Karpuz, çilek.
Çarpı.
Karpuz, çilek. Karpuz, çilek. Karpuz, çilek. Ay çözdük. Dışarıda bir kahvaltı yapalım. Piknik tarzında yapalım. Bence çok güzel bir sandviç hazırlayalım. Sonra aşağı inelim.
Olur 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 olur.
Güzel hava alalım. Heh.
Ay bir şey söyleyeyim, çok acıtıyor ya.
Ay. Aynı anda adım işini çözmemiz lazım.
Arkadaşlar nasıl biz bu şeyde ayakta kalacağız bilmiyorum.
Bak şöyle sandviçlik. Başka ne vardı? Bak burada iceberg marul var.
Ha, göbeğimiz var.
Onu aldık.
Tamam, okey hadi.
Tek seferde hepsini almaya çalışıyoruz ki. E ben yarım...
Ay dolandık.
Yar... Dur bekle bekle. Ben o tarafa geçiyorum.
Geç. Ay Allah'ıma şükürler olsun.
Yana doğru kay. Yana doğru kay.
Şurası boş abi tezgahın.
Tamam. Tahmin ettiğimden yüzlerce kat daha zor bir challenge olduğunu şu an
İdrak etmekteyim arkadaşlar.
gerçekten.
Sen mi ben mi?
Sen mi ben mi?
Bir de kabul ettik.
Ama yaparız ya. Ya biz günlük hayatta da Pınar'la zaten sürekli beraber olduğumuz için beraber olma kısmı sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Çok okey.
Umarım Pınar'dan...
En okey kısmı zaten o arkadaşlar ama sıkıntı olan ayaklarımızın birbirine bağlı, kelepçeli olması.
Heh. Evet.
Hadi hazırlayalım o zaman.
Vallahi bu ellerinden öper Pınar.
Şey demiyorum, yapacağım. Ter bastı beni. Bu sıcak ne ya? Yaz geldi bir anda.
Ee, senin dibinde durduğum için şu anda ekstra benim sıcaklığım da sana geliyor.
Vallahi.
Kelepçe arkadaşlar hani bol halinde bile bileğimi aşırı sıktı. Şu anda yani...
Kangren olmaz umarım.
Pınar bu nasıl bir kaşar rendeleme?
Benimki de. Boş ver şimdi.
Ben de buldum bunuyorum. Baksana her kestiğinde şöyle bir darbe oluştu.
Bıçaktan dolayı sanırım. Dalgalı dalgalı kestim. Özel.
Ay çok acıktım.
Özel edition.
Ellerimle salam koyuyorum.
Tabii. Elleriyle hava.
Kelepçeli ayağımla koyacak halim yok.
Ben de salatalık mı şey yapsam, rendelesem?
Hadi.
Benim dilimli, dilimlediğim şeyleri görmeniz lazım.
Kırmızı biber de koy kuşum.
Kalını.
Abi ya elim ayağıma dolandı.
Hmm. Hı hı.
Ay vallahi olmuyor galiba. Göbek marulu ben yıkayamam.
Ben...
Kan tere battım. Islak ıslak koyacağız hamburgerin içine.
Ay çok ıslak ama kurulayalım bunu.
<laughs>
Hayır yapma, saçmalama.
Sana doğru. Çok terlemişsin. Islaklık iyi gelir sana.
Ben, ben çok iyi değilim. Arkadaşlar artık pes ediyorum ben.
Dınınım, dınınım.
Çok kötüyüm.
Daha başındayız.
Pınar.
Yolun başındayız. Yolun başında.
Ben buraya kamp kurdum. Kamp yap.
Tamam tamam gel. Gel hazır ekmeklerimiz gel.
Yemin ediyorum çok lezzetli bir sandviç olacak. Ayak bağlıyken sanki kelepçeler daha da mı lezzetli oluyor bilmiyorum, göreceğiz.
Aa, bunlara streç lazım abi.
Tabii biz seçleyelim. O zaman sola doğru.
Gel. İyi biliyor Allah'tan yerini.
Ay, tabii. Pınar ben şöyle uyusam şurada.
Bak abi yapma, gözünü seveyim bak.
Ay çok iyi geldi şu.
Yapma.
Tamam.
Yapma yapma.
Tamam. Gene hangi ayak ilk? Hangi ayak ilk?
Hena two set.
Unutma. S. <laughs> Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo. <laughs> Artık.
Pınar bana biraz da Korece kelimeler falan öğretti.
Evet, o yüzden.
Teşekkürler neydi ben sürekli söylüyordum.
<laughs> Kamsahamnida.
Kamsahamnida. <laughs> Çok sarıyor ama var ya, arada böyle çalıştırıyor böyle.
Aşırı. Hazırlık yaptırıyorum arkadaşlar. Tamam, bu sandviç hazır.
Hadi onu da kapat.
Tamam abi, tamam hadi hazır gidelim.
Sandviçler yapıldı. Birazdan arkadaşlar dışarı çıkacağız. Şöyle güzel bir temiz bir hava alalım. Bakalım bugün bizi ne sürprizler bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Birazdan dışarıda görüşürüz.
Ay arkadaşlar zoraki aşağıya indik, yemin ediyorum canım çıktı.
Çok zordu.
Yürü birazcık daha.
Buraya kurulalım istiyorsan. Nereye kurulalım? Gel.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum bu arada.
Tamam.
Buraya kadar geldik ama piknik yapmadan önce.
Ver şunu. Versene.
Bence bir basketbol, bir seksek, bir şey oynayalım. Bir denemek istiyorum arkadaş.
İşimizi zorlaştırmak istiyor.
Bir aynen öyle. Bir zorlaşsın.
Pınar merak etti arkadaşlar nasıl olacak? Spor mu istiyorsun?
Evet, bir spor istiyorum. Günlük spor şeyimizi dolduralım.
Tamam, o zaman kulağını bir karnıma ver, bir sesi dinle. İşte öyle ötüyor. Çok kötü.
Tamam, birazcık daha acık daha güzel yersin.
Bayılacağım. Hay Allah ya.
Hadi.
Of arkadaşlar o zaman biz sahaya gidiyoruz. Bir basket masket bir şey.
Hadi yürü yürü.
Of.
Karpuz.
Karpuz, çilek.
Karpuz.
Karpuz, çilek.
Aha işte bu.
Bir yandan da suçlu gibi hissediyorum.
Niye?
Yani ayağımızda kelepçe var.
Ah!
Ah!
Böyle suçlu mu görmüş insanlar? Böyle suçlu mu var?
Değil mi ya? Tamamdır. Ah top geldi. Ay yakalayamadım.
Ama ah, ah, dur dur.
Ay biraz daha yavaş atsaydı.
Sakın. Sakın gidersin, kırarım kafanı.
Tamam.
Beni bırakma.
Gel bebeğim. Gel bir tanem. Gel.
Ay geldi vallahi. Ayaklarımıza kadar geldi arkadaşlar.
İlk ben atıyorum.
Evet.
Ama zıplayamayacak mıyım şimdi?
Aynı zıplaması.
E Pınar zıplayamadığım için şeyimi alamadım.
Tamam gel birlikte zıplayalım.
Tamam gel. Dur gitme. Gitme dur kurban olayım gitme.
Ay ay.
Hadi senkronizasyonu yakaladık şu an.
Büyük adım.
İşte bu. Atış sende Pınar.
Gel gir biraz. Gel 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 gel.
Yaparsın. Yaparsın koçum.
Zıplayacağız bir anda, tamam mı?
Hadi bir, iki, üç.
Ya!
Aa işte bu çok.
<laughs> İşte. Ay inanılmaz keyifliydi.
Mükemmel bir atış yaptı. Gerçekten. Aynı anda zıpladım tabii, çok güzel oldu.
Aynı anda zıpladın mı? Süper. Hadi.
İki, üç.
Ay.
Ağzına tükür. <laughs> Ya ben pes ettim buraya. Her seferinde.
Abi kelepçeli bile başarılıyım başarısız görüyorsunuz arkadaşlar.
E, çok uzun zamandır basket oynamıyordum. Pınar her gün iniyor dermiş.
Hani bir yalandır.
Seksek çizeceğiz.
Nasıl çizeceğiz? Ay mavi mavi.
Tepeşirimiz geldi.
Ay şey mor.
İkimizin de adımının sığabilmesi için acaba geniş mi çizsek, ne yapsak?
Evet gel arkama.
Değil mi? Şu biraz daha geri gel. Geriden başlayalım. Hadi ikiyi başla.
İki.
Hadi.
Ay dur bacağını getir. İki böyle miydi?
Evet. Çiz. Oh, çok zor.
Çek, çek oradan, çek oradan.
Çok zor.
Oraya kadar gidemem.
Güzel.
Evet. Ben bir kutu, sen bir kutu.
Tamam. Şöyle ortadan çiziyorum bir.
Ortadan çiz. Üç, ay dur dört benim.
Dört senin. Bunu yaptığımıza inanamıyorum.
Allah'ım bitmiyor.
Hadi bakalım.
Yedi. Tamam.
Ben bittim.
Ay.
Oyuna başlayabiliriz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Bak dur, ne hazır anlatayım.
Anlat.
Şimdi bu bir yapıyoruz ya, her şeyi bu ayağımızla yapıyoruz. Kelepçe. Şurada dörtte aynen öyle.
Dörtte beşi ikisini de açıyoruz. Tamam.
Bir, iki, üç, hadi.
Tamam hadi o zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Allah kahretsin.
Bir.
Dur, çok acıdı lan.
Çok acıdı.
Aşırı acıdı.
Bitirmemiz lazım, bir de geri döneceğiz. Nasıl şimdi döneceğiz? Ben bu tarafa, sen arkadan. Bir, iki.
Heh, dur.
Evet.
Durun. Dur. Ay aşırı acıdı var ya, bir, şu an damarımın üstüne geldi.
Sanki orada bir çizgi.
İnanılmaz acıdı.
Ufak bir çizginin üzerine bastım ama bir şey olmaz, yola devam.
Bak son üç. Son üç.
Hadi yaparız. <laughs> Bitti. Bitti.
Dur dur dur.
Bileğim.
Ay kırıldı bacaklarım.
Bacağım çok kötü ama arkadaşlar bunu yaptık.
Kendimize iş aradık.
Oyun moyun bitti. Yeter artık. Biraz burada soluklanacağım. Birazdan uzun bir yolla tekrardan piknik alanımıza gideceğiz ve hazırladığımız sandviçin tadına varacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar canım çıktı, yemin ediyorum o yolu yürüyeceğim diye.
Benim de.
Kantere battım be.
Aşırı böyle hem açım hem susuzum hem halsizim.
Psikolojim çok bozuldu. Artık suçluluk duymaya başladım. Gel geri geri. Yavaş yavaş.
Geri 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 geri. Oh.
Ayaklarımıza basmayalım buna.
Tamam.
Çantayı da koy arkamıza.
Dur dur bir otur. Bir otur.
Of.
Bayılacağım. Çok zor. Evet bakalım sandviçimiz.
Hala güzel mi?
Hala güzel mi derken.
Yani böyle...
Ay ne güzel duruyor.
Meyve suyu.
Pınar.
Dilim nasıl yok?
Su yok. Su yok. Yemin ederim su yok.
Nasıl yok abi, dilim damağıma kurudu.
Benim de.
Çok kötüyüm şu an.
Ekipten rica etsek bize su getirir mi? Getirir misiniz? Nasıl hayır?
Ne yapacağız? Ya!
Yapmayın ya.
Ben markete girmem böyle.
Ne yapacağız Pınar? Nasıl satın alacağız? Almayız diyorlar. Şu anda dünyam başıma yıkıldı arkadaşlar. O yüzden şu an bir an tepki veremedim.
Ben hala tepki veremiyorum.
Hayatı sorguluyorum. O zaman bir dakika, ben bunu yersem daha da çok boğazım... Bak sesim şu anda var çatal çatal.
Ay.
Ay sesime bak. Ha, Pınar kalk gidelim bir markete, gözünü seveyim, ben duramam.
Ya rezillik yaşayacağız boş yere.
Öyle gelelim bari, bak şu aç karnıma. Bayağı kötüyüm ama su içmeden ben bir şey yemem yemeğin yanında.
İyi hadi kalk gidelim.
Gidelim.
Ya oturduğumuzda kalktığımız bir oluyor arkadaşlar ya.
Gerçekten inanamıyorum. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Hadi gidiyoruz.
Gidelim hadi, gel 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 markete doğru. Of.
Çanta orada ama bunlar böyle kirlenecek. Onları...
Kalsın. Ben ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bugünün bu kadar zor olacağını asla tahmin etmiyordum.
Dur. Dur.
Pınar tam özür dilerim. Bilerek yapmıyorum. Yanlışlıkla fazla sıkıyorum. Ben bileğimi zaten hissetmiyorum. Muhtemelen günün sonunda artık orası mor bir şekilde olacak. Ama bunu kabul ettim. Bağrıma bastım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Market dediğinde yani burada en az bir yürüyeceksin herhalde. altı yüz yedi yüz metresi vardı, belki bir kilometre.
Var, var.
Of. Hadi artık market. Hadi. Güzel. Markette görüşürüz.
Arkadaşlar ne zorluklarla geldiğimizi anlatamayacağım. Ama o kadar zorlandım ki buraya geleceğim diye. Ve abimin ayağı koptu sanırım artık.
Susadım, çok susadım. Lütfen artık şu markete girelim.
Ben dilim damağım çok kötü.
Hemen arkadaşlar, çok kötü.
Ya gireceğiz de insanlar ne diyecek? Asıl önemli olan şey de o.
Bana ne baş...
Sarım ne, kim ne derse desin çok kötüyüm.
İyi hadi yürü.
Hadi şöyle dön. Heh, güzel, çok iyi.
Çok belli etmeden yürüyelim de bari arkadaşlar. Hani ayağımızda bir şey oldu belli olsun derken gıcır gıcır ses çıkarıyor ama gıcır gıcır. Abi niye bu kadar? Biraz
Direkt su reyonuna gitmemiz lazım. Ağzıma dikeceğim suyu.
çaktırmadan yürü de anlaşılmasın.
Çaktırmamak mümkün mü sence Pınar? Ayağımızda şangur şungur öten.
Yo çok Canım her insanda yok mu bu hal hal diye geçiyor <laughs> arkadaşlar.
Tabii.
Bunun adı hal hal.
Şimdi herkes bize bakıyor şu anda arkadaşlar.
Aa, yok canım çok normal.
Ama ne çektiğimizi bilseler.
Şöyle dik dur sadece abi ve hani hiç belli etme lütfen.
Tamam. Tamam. Kol kola girdik.
Aslında böyle bir sepet alsaydık arkadaşlar onun sesinden bu dikkat çekmezdi.
Evet bu arada. Şöyle çikolata mikolata benim her şey şu an canım çekti.
Şimdi aklıma...
Şekerim düştü.
Açlıktan çünkü.
Şuradan, şuradan bir çikolata alacağım.
Ben sadece su istiyorum. Sadece su istiyorum. Gel şu suyu reyonu şu tarafa.
Şuradan bir atıştırmalık gel. Su da alacağım.
Abi iş arıyorsun be. İş arıyor.
Bir daha su aldıktan sonra ben buraya gelemem.
Ne alacaksın?
Şöyle çubuk kraker çok severim. Benim karnım çünkü belki sandviçle doymaz arkadaşlar.
Gel oradan gidelim bir daha.
Tamam.
Buradan gitmeyelim.
Şuradan tutku aldım.
Ay yeter doldurdun, kahvaltı edeceğiz dedik.
Tamam.
Gelin şu taraftan hemen suyumuzu alalım.
Çok zorlu şartlarla arkadaşlar şu anda.
Aşırı. Ben ama bir şey inanamazsınız, hiç kimsenin ne dediğini umursamıyorum mesela bakmalarını falan da.
Evet tabii.
Artık o kadar bünyeme işlendi böyle şeyler.
Hemen su, su, su.
Ama bence bir litrelik falan alalım.
İlk şöyle küçük alalım da be.
Ay ben şuradan bir litre alacağım artık, ben dayanamam.
Ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar, ben şu anda ödemeye kadar bile dayanamayacağım. Sanırım açıp bunu içeceğim. Bir de ekstra başka bir tane daha alacağım. Çok kötüyüm çünkü biliyorsunuz ne kadar susadığımı.
İnanamıyorum şu anda. Ay tek nefeste çekiyor hepsini içine. Maşallah.
Guluk guluk guluk.
Abi bitirdi.
İşte bundan bahsediyorum, çok kötüyüm.
Helal olsun. Çok...
Tabii ki bunu da ödeyeceğiz, yanıma alıyorum. <laughs> İçtim. Birazdan ne yapacağız bilmiyorum.
Abi kambur yürüme Allah aşkına yani. Bu da belli etme diyorum, daha çok belli ediyor.
Ne yapayım, çok kötüyüm. Şunları ödeyelim arkadaşlar. Marketin dışında tekrardan buluşuruz. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Su içince bir kendime geldim. Şimdi o yürüdüğümüz yolu ben asla tekrardan yürüyemem. Pınar'a dedim ki bir şeye binelim, bir minibüs, otobüs falan.
Ben de. Evet.
O şekilde eve daha yakın bir yerde ineriz diye düşündüm.
Hadi yavaştan gel minibüslere o zaman.
Değil mi? Hadi gidelim.
Şuradan bir minibüs çevirelim. Eve öyle gidelim arkadaşlar.
Evet evet. Bu ne kadar zor bir şeymiş arkadaşlar ya. Gerçekten bakın Pınar biliyorsunuz videonun başında yüz bin like istedi. yüz bin like sizden bekliyoruz.
Az bile diyeceğim utanmasa.
Gerçekten aşağıdan like atmayı unutmayın hala beğenmediyseniz. Biz de gelen ilk minibüse atlayacağız. Artık piknik yapacağımız yere gideceğiz.
Adam şimdi bizi çok normal zannediyor bu arada.
Ee, halbuki bir tek ayağımızda kelepçe var.
El falan ettik. Ay vallahi sormayın. Hadi bakalım nasıl çıkacağız biz buradan?
Hadi gel.
Bir, iki, üç. Ya, buydu.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar sağ salim oturduk.
Çok mu ortalık yerde ama bu?
Yok yok bir şey olmaz. Zaten böyle yan yana durunca o kelepçe de çok gözükmüyor.
Evet bence de.
Yani bugünün her aşaması bu kadar zor olmasına pek şaşırmadım aslında. Bunu tahmin ediyor olmamız lazım.
Bunu çok tahmin ediyorum. El de zordu. Eli de denemiştik biliyorsunuz. Bileklerimizde de vardı kelepçe.
Tabii tabii. Aynen.
Ama ayakta da bir farklı oluyormuş.
Bu farklı bir boyut.
Denenmemiş bir olayı denemiş olduk.
Tabii ki.
Güzeldi. Daha yapar mıyım?
Bilmiyorum.
Like'larınıza bağlı işte aşklar.
Evet.
O like'a bağlı.
<laughs> Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Pınar aynı anda aynı adımla ineceğiz, tamam mı?
Tamam.
İlk normal ayağın, normal ayağın. Güzel çek.
At.
Oh.
Hadi bakalım.
Oh.
Hadi bakalım.
Sağ salim indik arkadaşlar.
Ay çok şükür. Çok az kaldı.
Eve doğru yaklaşıyoruz.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Ha.
Sonunda kavuşacağız.
Karpuz, çilek.
Sonunda.
Bu çok hoşuma gitti. Karpuz, çilek.
Sen hep karpuz yapıyorsun abi.
Karpuz. Evet değil mi? O zaman bak karpuz boşluk.
Abim sen bir sakat gibi şey yapıyorsun.
Beynim yandı artık benim.
Neden acaba?
Güzel gidiyoruz.
Neyse artık yemeğin hayalini kuruyorum. Sandviçle dalga geçiyorduk arkadaşlar. Şu anda sandviçe ağzım sulanıyor.
Ben o yerken var ya aşk yaşayacağım sandviçte. O anın hayalini kuruyorum.
Aynen öyle.
Ama artık çok az kaldı. Apartmana giriyoruz.
Hop. Büyük adım atsana bakayım.
Tamam.
Bir büyük adım. Dik dur.
Hadi.
Hadi yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Ay.
Bundan sonrası asansöre bineceğiz inşallah.
Aynen arkadaşlar, artık apartmana giriyoruz.
Oh.
Sonra lütfen artık piknik yapacağımız yere gidelim. Değil mi?
Artık lütfen. Lütfen. Hadi.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar çok şükür oturduk.
Oturabiliyormuşuz yani.
Bu evde hazırladığımız özene bezene, kelepçeli hazırladığımız sandviçten artık yemeye başlamak.
Ay ben de. Ben de yiyeceğim vallahi.
O kadar iyi geldi ki.
Hayır kabul etmiyorum canım. Reddet, reddet, reddet. İptal, iptal, iptal.
Bye bye. Nasıl bir challenge ya?
Ben yemek yemekten vazgeçiyorum. Artık yeter.
Başa gelen çekilir. Şu anda o kadar mutsuz oldum ki arkadaşlar. Çok güzel sandviçimi yerken aniden ekibimizden bize şu anda challenge geldi.
Kalk o zaman ya, kalk. Yemeğimiz bile kursağımızda kaldı.
Ah sandviçim bir tane.
Bakma, bakma, bakma kötü olursun, yürü.
<laughs> Tamam.
Günün sonuna yaklaştık ya, aşırı acıyor bacaklarım.
Kesinlikle. Bu nasıl bir challenge ya? Bir de ceza varmış Pınar. Acı, acı ne dedi?
Yapma ya.
Acı soslu mu?
Ay bir şey söyleyeyim mi? O bana koymadı.
Artık acının illet.
O sandviçi yiyememek bana koydu. Biz bu salıncağa nasıl oturacağız?
Ben o tarafa.
Aşkım çok ayrıyız. Biz buna nasıl yapacağız?
Bacaklarımızı böyle birbirine tutacağız.
Popom sığmadı.
Ben buna nasıl oturacağım?
Şöyle.
Bir dakika.
Aa, ben de basenden sığmadım.
Süre tutuyor musunuz? Başlıyoruz. Şu an iyi değil mi? Nasıl? Bir şey milimetrik.
Yamuk değilim.
otuz saniyede oldu bitti, yaptık. Bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Pınar, minimal fark var.
Allah kahretsin, in o zaman şu salıncaktan.
Kabul etmiyorlar şu anda.
Ben yemem. İstesen de yemem. Sen yiyeceksin.
Ama challenge yeri. Ben niye yiyorum?
Aa, bana ne ya?
Bir dakika, burada ceza da ödül de ortak değil miydi?
Az önce.
Arkadaşlar tek suçlu ben değilim.
Ortak mı?
Pınar'ın da suçu var burada.
Ha tamam, yerim o zaman.
Ha.
Ama tek başıma olsaydım yemezdim.
Bugün daha ne kadar zorlaşabilir dedikçe ekip bizim başımıza böyle zor challenge'lar çıkartıyor arkadaşlar.
Neyse abi. Acı macı bize işlemiyor biliyorsunuz. Artık bünyede tamamen bir çar açıldı.
Diyorsun. Of ya.
Acıya dayanıklı bir çar.
O yüzden buna da dayanırız.
Ama o güzelim sandviç gidecek, acı olacak.
Gereksizdi biraz, evet.
Çok moralim bozuldu. Ben oraya kadar tekrar nasıl yürüyeceğim?
Sorun değil, sorun değil.
Bir de acı yemek için. Gel şuraya oturalım Pınar.
Hadi ben de vallahi bir daha oturamam o yerlere, çimlere.
Gel.
Boş ver, geç kardeşim.
Gel kardeşim gel. Ah arkadaşlar, hava güzel ama gün çok zordu bizim için. Olsun, sizin için değer. Bu zor günde bile sizinle böyle bir video paylaştığımız için, çektiğimiz için kendimi mutlu hissediyorum.
Ayakların çamurlu. Uzak tut benden.
Çünkü zor da olsa aslında bir tık da böyle bir eğlencesi vardı bugünün.
Ben de çok. Aşırı. Bence eğlenceliydi ama bileğim koptu.
Evet. Hangisini hazırladın? Hazırlanmış şu anda. Kokusu bu arada deli gibi burnuma vurdu.
Evet benim de.
Daha ne yapsın bu kız? Tamam yeter. Tamam işte yeter.
Yeter artık, yeter artık. Yeter artık. İstiyorsan bunu dikleyeyim yani, o kadar da değil.
Tamam bak, içi rahat etsin Pınar. Isır.
Can yerden desin.
Abi!
Tamam ben de alıyorum sandviçimi. Of.
Ay bu inşaat ne zaman bitecek?
Hazır mısın Pınar?
Hazırım.
Ben değilim.
Sizler için.
Evet, iki. Bir. Evet. Hadi. Hadi.
Başka bir acı. Aşırı acı. Dilim uyuştu. Yemin ederim.
Aa!
Aşırı acı.
Aa! Ne yaptın ya? Aa!
Bu, bu zevkli bir acı değil bu.
Pınar! Oo! Şu acı değil galiba çok. Ama acı varmış.
Benim dudaklarım uyuştu hemen. Normalde böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bu sostan böyle bir şey beklemiyordum.
Ay çok kötü. Dillerim.
Yeter, ben yemem.
Ah. Bir şey söyleyeceğim.
Midem kalktı.
Bir ısırık daha alın diyorlar. Tamam, ben Pınar için o zaman alırsam olur değil mi? Bir ısırık alırım Pınar için, bitiyor.
Hadi al. Al hadi, yandı be boğazlarım.
Çok kötü. Aa.
Hadi bir tane daha sen yaparsın. İnanıyorum abicim.
Aa.
Hadi. Hadi yaparsın.
Konuşamıyorum. Oh.
Ateş bastı bana.
Yemin ederim bak, kışın ortasına terliyorum. Ben bu arada challenge'ın cezasını çektiğimize göre ağzıma istediğim gibi tabii ki tatlı bir şey atabilirim.
Zehir zıkkım oldu yemek. Ben artık normal bir şey yemek istiyorum.
Olabildiğince ağzıma bir şeyler tıkıştırıp arkadaşlar bu yaşadığım dilimin acı travmasını unutmak istiyorum.
Ay şu olsun ya da ya bu.
Ho!
Ay dur abi, deli misin?
Ama gaza geldim, onlar öyle bağırla çok keyifli geldim. Bir de gürültü arasında kaybolur.
Çıkıyor. Çık bir de inşaatta kelepçeli yirmi dört saat çek. Hadi bakalım.
Çekeriz. yüz bin like'a çekiyoruz. İnşaatta bir gün boyunca kelepçeli.
Sus, sus, sus. Aç, sus.
Yapıyoruz. Pınar yüz bin like yapmıyor muyuz?
Arkadaşlar
Anlaştık mı? Arkadaşlar Pınar'ı ikna ettim. Bu video yüz bin like gelirse İnşaatta bağıra çağıra bir gün boyunca kelepçeli bir gün geçireceğiz.
bakalım gelecek mi?
Bence yaparız bunu.
Arkadaşlar peki sizce bugünü çok güzel yönetmedik mi? Aşırı iyiydi.
Bir şey söyleyeyim, muam- muazzamdık.
Yorumlara yazın. En sevdiğiniz kısım hangisiydi? Ben sekseki çok sevdim.
Gerçekten yorumları okuyacağız arkadaşlar. Seksek kısmı çok zor da olsa gerçekten de keyifliydi.
Aşırı eğlenceliydi aynen.
Baskette Pınar'ın bu arada basketine bayıldım. O basketi o şekilde atabilmem muazzamdı yani.
Bir kere daha abimle her şeyin üstesinden gelebileceğimize inandım.
Helal olsun, sen bu işi biliyorsun.
Daha ağzım da yanıyor. Daha da konuşturma beni, çok kötü.
Bileklerim çok kötü durumda da olsa arkadaşlar tekrar söylüyorum, çok güzel bir gün geçirdik. Kesinlikle çok zordu ama olsun, buna değerdi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Gel bakalım. Hepinizi çok öpüyoruz. Çok seviyoruz. Unutmayın. Son bir horon tepeceğiz.
Ha ne, halay çekmeye mi gidiyoruz? Hadi gel.
Haydi. Hay.
Ha, dur! Ayağım çıktı. Dur.
Hop.
Hoşçakalın. <laughs> Oh, bileğim, bileğim.
Allah.